Açılır mısınız beyefendi?
Tamam, açılıyoruz da Bir şey yok.
Ne yapıyorsunuz burada? Tamam, misafirler rahatsız oluyor. Biraz uzaktan fotoğraf çekin, ölçün. Yani ülkeye zarar veriyorsunuz.
Fuarı yapan ya da yaptıran sorumludur yasada.
Bak, yabancı ülkeye zarar veriyorsunuz. Hoş değil.
Kanunda yapan
Lütfen. Provoke etmeyin. Devam edin. Devam edin abi. Provoke etmeyin bak. İşinizi yapacaksanız yapın. Provoke etmeyin. Lütfen buyurun.
Fuar alanında zabıtanın ne işi var ya?
Türkiye'de değil, dünyada hiçbir uygulaması olmadığı için, bu kadar yabancı alıcının içinde insanlar hayretle köprü diye baktığı için, ülkeyi de utandırdığınız için bu şekilde davranıyor. Kanuna, yasaya, devlete, devletin memuruna, uygulayıcıya son derece saygılıyız. Buyurun görevinizi yapın. Bizim engel olduğumuz bir durum yok.
Tamam efendim, biz de görevimizi yapıyoruz.
Katılımcıyla ve yurt dışı yabancısıyla karşı karşıya kalmanızın nedeni, bir kez daha söylüyorum, değil Türkiye'de, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir uygulamanın olmaması. Yanınızda 20 tane zabıtayla fuar alanına girerseniz,
Biz girmedik efendim. Siz davet ettiniz, biz girdik.
biz niye davet edelim canım? Ceza kesin diye biz mi davet edelim?
Biz kapıya geldik efendim.
Neyse, görevinizi yapın.
20 yıldır biz fuarlara katılıyoruz. Dünyanın her yerinde katılıyoruz. Sadece İstanbul'da da değil. Ben ilk defa gördüm böyle bir şey. Bir yasal mevzuat varsa evet bunu yapabilirler. Yapmaları da normal ama bu şekilde 10 tane 15 tane zabıtayla birlikte standın içine bir anda dalıp sanki bir suç işlemişiz gibi içeride misafirler varken, yabancı müşteriler varken gelmeleri çok kötü oldu ve diyorum ki güzellikle beyefendi hani misafirler var, koridordan ölçümünüzü alın, içeri kadar girmeyin, her noktaya girmeyin, misafirler rahatsız oluyor diyorum ama neredeyse şiddet uygulayacaklardı yani. Böyle bir sürtüşme çıktı. Hiç hoş olmadı. Yani müşterilerimiz de çok çok yadırgadılar.
22 yıldır bu sektördeyim. Yaklaşık da 15-16 yıldır fuar.